Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, GLUCOVANCE beş yüz beş miligram otuz film tablet, Merck hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. GLUCOVANCE beş yüz beş miligram otuz film tablet nedir ve ne için kullanılır? GLUCOVANCE, etkin madde olarak metformin hidroklorür ve glibenklamid içeren bir antidiyabetik ilaçtır. Tip iki diyabet hastalarında kan şekeri seviyesini kontrol altına almak için kullanılır. İnsülin direncini azaltarak ve pankreasın insülin üretimini artırarak etkisini gösterir. Başlıca kullanım alanları: Tip iki diyabet tedavisi, kan şekeri seviyesinin düzenlenmesi, İnsülin duyarlılığının artırılması. Önemli not: bu ilaç sadece doktor kontrolünde ve reçeteyle kullanılmalıdır. GLUCOVANCE beş yüz beş miligram otuz film tablet nasıl kullanılır? Doktorunuzun belirlediği dozda ve sürede kullanılmalıdır. Genellikle günde bir iki kez yemeklerle birlikte alınır. Bol su ile yutulmalı, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Tedavi süresi hastanın sağlık durumuna göre değişebilir. Kimler GLUCOVANCE beş yüz beş miligram kullanılmamalıdır? İlacın bileşenlerine alerjisi olanlar. Şiddetli böbrek veya karaciğer yetmezliği bulunan hastalar. Tip bir diyabet hastaları. Metabolik asidoz veya laktik asidoz riski taşıyan hastalar. Hamile ve emziren kadınlar. Olası yan etkiler. GLUCOVANCE kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Mide bulantısı, ishal, karın ağrısı, hipoglisemi, kan şekerinin düşmesi. Ciddi yan etkiler, nadir. Laktik asidoz belirtileri, şiddetli yorgunluk, nefes darlığı, kas ağrısı. Karaciğer fonksiyon bozuklukları. Şiddetli mide bağırsak rahatsızlıkları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. GLUCOVANCE beş yüz beş miligram otuz film tabletin diğer ilaçlarla etkileşimi. İnsülin veya diğer antidiyabetik ilaçlarla birlikte dikkatli kullanılmalıdır.
Böbrek fonksiyonlarını etkileyen ilaçlarla birlikte alındığında doz ayarlaması gerekebilir. Alkol ile birlikte kullanılmamalıdır. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan GLUCOVANCE kullanmayınız. GLUCOVANCE beş yüz beş miligram otuz film tabletin saklanması ve son kullanma tarihi yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır. Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. GLUCOVANCE reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide bulantısı, ishal ve hipoglisemi görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.